Şimdi abi diğer bir konu, C H P'de top isimler sürekli bakıyoruz ihraç ediliyor. Berhan Şimşek son ihraç edilenlerden bir tanesi. Barış Arkadaş vardı, Gürsel Tekin. Bu konu hakkında ne söylemek istersin?
Çok enteresan. Ee, şimdi bu saydığın isimler, hani sokaktaki insanlara sor, bugünkü C H P yönetiminden bazı isimleri sor. Bir de bu saydığın üç ismi sor. Ee, sana C H P'den kimi tanıyorsun diye sorduklarında emin ol bu üçünün ismini söylerler.
Evet.
Şu anki C H P'den kimseyi söylemezler. Şimdi bu isimlerin ortak noktası ne? Bunlar mevcut C H P yönetimini bu belediyeler üzerinden dönen yolsuzluk operasyonları sebebiyle eleştiriyorlar ve diyorlar ki bu Aziz İhsan Aktaşları, bu Ertan Yıldızları, işte bu Kapkileri, şunları bunları bu partiye kim getirdi? Aa, sen bu soruyu soruyor musun? Hemen ihraç et. Hemen ihraç et. Bunu partinin kurumsal kimliğine yönelik bir saldırı olarak değerlendir. Tamam, bu C H P'nin iç işleyişidir. Buna kimse bir şey demez. Biz de zaten ilgilendirmez Mehmet. Bize ne? C H P'nin işi. İlgilendirmez.
Evet.
Ama bu ülkenin bir vatandaşı olarak hepimizin şu soruyu sorma hakkımız var. Kardeşim, sen bu insanları ihraç ediyorsun. Konuştukları için, eleştiri getirdikleri için. Peki itirafçı olan, bu yolsuzluk soruşturmalarında itirafçı olan isimlerden yirmi dört tanesi C H P üyesi. Bunlar etkin pişmanlıktan faydalanmışlar ve itirafçı olmuşlar. Bu adamlar diyor ki biz yolsuzluk yaptık. Kimle yaptınız kardeşim? İmamoğlu'nun yönettiği belediyede yaptık. Efendim Rıza Akpolat'ın yönettiği belediyede yaptık. Peki C H P yönetimi aynı zamanda C H P üyesi olan bu yirmi dört kişiyi neden ihraç etmiyor? Öyle ya, bunlar yalan söylüyor C H P yönetiminin iddiasına göre. E bunlar iftira atıyorsa neden iftiradan bunların hakkında şikayetçi olmuyorsunuz? Neden bu isimlerle ilgili ihraç mekanizmasını çalıştırmıyorsunuz? Daha enteresan bir şey. Aziz İhsan Aktaş. Şimdi bütün yollar ilginç bir şekilde ona çıkıyor değil mi?
Evet.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bunu iyi dinle. Aziz İhsan Aktaş'ı arayıp aga biz İstanbul'a geliyoruz, bize bir Diyarbakır kahvaltısı hazırla diyen, onun ofisinde şen şakrak kahvaltılar yapan parti yöneticileri var mıdır acaba? Daha üst isimler var mıdır? E şimdi Diyarbakır kahvaltısı yaptığın, işte Ankara'dan yola çıkarken aradığın adam senin partine, senin iddiana göre iftira atıyor. Öyle değil mi? Neden Aziz İhsan Aktaş hakkında C H P yönetiminden hiç kimse şikayetçi olmuyor? Bu adam iftira atıyor kardeşim. Neden? Niye suç duyurusunda bulunmuyor? Niye hakkını savunmuyor? İki tane parti genel başkan yardımcısına bu adam birine diyor ben diyor bir milyon dolar verdim demeye getiriyor. Banka dekontu ortaya koyuyor. Ne bileyim tarih veriyor, saat veriyor, şehir ismi belirtiyor, semt ismi belirtiyor, bina numarası veriyor. Peki bu genel başkan yardımcısı neden bu adamdan şikayetçi olmuyor? Öyle değil mi? Vatandaşlar olarak bizim bunu sorma hakkımız var kardeşim. Gerisi sizin iç işiniz. Kimi ihraç ediyorsun, kimi partiden kovuyorsun, o beni ilgilendirmiyor. Ama sen Türkiye'yi bu kadar gereceksin. Herkesi iftiracılıkla, yalancılıkla suçlayacaksın. Yolsuzluğun üstünü kapatmaya çalışacaksın. Senin partilin de olan yirmi dört tane itirafçıyla ilgili ihraç mekanizmasını çalıştırmayacaksın. Bunlardan şikayetçi olmayacaksın. Aziz İhsan Aktaş'tan şikayetçi olmayacaksın. Pardon da sen neden korkuyorsun? Yoksa bunlar daha fazla konuşmasın diye mi bunların üstlerine gitmiyorsun? Ya da bugüne kadar konuştuklarından şu an için kendinle ilgili bir tehdit görmüyorsun, risk görmüyorsun da aman bu daha fazla konuşmasın diye mi Şikayetçi olmuyorsun? Gürsel Tekin'i attın, Barış Yarkadaş'ı attın, Berhan Şimşek'i de ihraç ettin. Konuşan diğerlerini de kapının önüne koydun. Bunların suçu kardeşim burada ne oluyordu? Bu adamları partiye kim getirdi demek oldu. E bu sana iftira atıyor senin iddiana göre. Bunu da ihraç etmen gerekmiyor mu yirmi dört tane C H P üyesi? Ertan Yıldız hala Bakırköy Belediyesi meclis üyesi C H P'den. E bu adamı itirafçı diyorsun. Bu adamın itiraflarıyla birlikte soruşturmanın seyri değişti deniliyor. Neden bu adamı ihraç etmiyorsunuz? Bunların anlatlarından ya da anlatacaklarından korkuyor musunuz? O zaman Aziz İhsan Aktaş haklı. Aziz İhsan Aktaş bu kadar sizi korkutuyor ise ve siz bu kişi hakkında anlattıklarından dolayı bir suç duyurusunda bulunmuyorsanız kusura bakmayın. Siz bir şeyin üstünü kapatmaya çalışıyorsunuz. Herkes bu iki soruyu sorsun kendine Mehmet. Madem bu adamlar iftira atıyor, niye C H P'den ihraç etmiyorlar bu itirafçıları? Madem Aziz İhsan Aktaş doğruyu söylemiyor, iftira atıyor, niye Aziz İhsan Aktaş hakkında C H P'liler suç duyurusunda bulunmuyor, şikayetçi olmuyor? Herkes bu iki soruyu sorsun. Moda tabirle büyük resmi daha net görürler.
Evet. Şimdi abi yolsuzluk demişken bir başka konuda e, yine soruş, e, casusluk soruşturması.
Evet.
Çok önemli bir konu. E, bu hafta çok konuşuldu. Konu hakkında belki abi Hüseyin Gün biliyorsun bir, bir fotoğraf karesi var Ekrem İmamoğlu'yla birlikte. O konuyla ilgili yorumun da değerli bizim için.
Şimdi Mehmetciğim bak, aynı az önce konuştuğumuz konu gibi. Maalesef o kadar çok böyle olayı detaylandırıyorlar ki toplumun gerçekleri öğrenmesini engellemeye çalışıyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar. Gerçek bir tane. Gerçek tek. Günün sonunda herkes neyin ne olduğunu görür. Şimdi ben sana bir tarih vereceğim. Enteresan bir belge göstereceğim. Bu casusluk meseleleri konuşuluyor değil mi?
Evet.
Yok diyorlar. Birileri diyor ki işte Ekrem'den casus olmaz. Zaten kimse Ekrem'e casus falan demiyor kardeş. Böyle bir iddia var. Yargı bakalım ne karar verecek. Ona bakacağız. Fakat sen on yedi Nisan iki bin on dokuzda göreve başlıyorsun. Ekrem İmamoğlu. on sekiz Nisan günü verdiği ilk talimat ne biliyor musun? Bak okuyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile bağlı kuruluşlara ait veri tabanlarının kopyalanması. Allah Allah. Bak belgesi de bu. Al çekin çocuklar bunu. Bak bir belediye başkanı on yedi Nisan'da göreve başlıyor. on sekiz Nisan günü verdiği ilk talimatı buradan da okuyorum. Belediyemiz ve bağlı kuruluşların elektronik veri tabanı ve altyapılarında her türlü inceleme ve araştırmayı yapmaya ve veri tabanı ve altyapıyı kopyalamaya yetkilendirilmiştir. Çok güzel. Kim bu isimler? Bu isimler de dışarıdan isimler ha. Bak üç tane uzman dışarıdan belirleniyor. Ya burası İstanbul kardeşim. Burası sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değil, bu coğrafyanın merkezi. Sen burada yaşayan insanların kişisel verilerini, kişisel bilgilerini kurum dışından insanlara belediye başkanlığı makamına oturduktan sadece bir gün sonra neden kopyalattırırız? Niye ya? Bizim bunu sormaya hakkımız yok mu? Kimseye iftira atmıyoruz. Kimseye bir suç isnadında bulunmuyoruz. Ama neden bunu yap? Neden? Seçimden sadece bir gün sonra neden böyle bir talimat verdin? Şimdi Mehmet o zaman bak o zaman şöyle bir şey oldu. Binali Yıldırım biliyorsun Ekrem İmamoğlu'yla o seçimde yarışmışlardı.
Evet, aday.
O dönemde Binali Bey ile Ekrem Bey bir televizyon yayınında karşı karşıya geldiler. Hani bu moderatörün önceden soruları götürüp işte onlara gösterdiği, O müthiş program var ya. Ya bak bu memlekette çok güzel bir söz var. Her şey biz yaşarken oldu. Her şey biz yaşarken oldu ama niyeyse bazı şeyler çabuk unutuluyor. O programda Binali Bey açık açık İmamoğlu'nun yüzüne bakarak bu veri kopyalama işinin FETÖ'nün başvurduğu bir yöntem olduğunu anlattı ve yanlış olduğunu, bunun çok kriminal bir iş olduğunu, İstanbullu'nun kişisel bilgilerinin ortalıkta dolaşmaması gerektiğini o kendine has nazik üslubuyla anlattı. Ama ne oldu kardeşim? Maalesef bu konu o dönemde yeteri kadar gündemde hak ettiği ilgiyi görmedi. Şimdi ya deniliyor ki ne var canım, bu işte bir seçim çalışmasıydı.
Öyle deniliyor.
Bak dijital çağdayız kardeşim. Şimdi burada belediye başkanının bilgisi dahilinde veriler eğer kopyalanıyorsa bu kopyalama sırasında da İngilizlerin meşhur gizli servis M I altı'dan isimlerle teknik destek de sağlanıyorsa ben orada bir dur derim. Aklı başında herkesin de bir dur demesi lazım. Şimdi bunlar İstanbul Senin diye bir uygulama yapmışlar değil mi?
Evet.
Bu uygulamayı işte kim tanıtıyor? Ekrem Bey kendisi tanıtıyor. Şimdi burada İstanbullu'nun her türlü verisi takip ediliyor. Sen nereden alışveriş yap? Sen hangi gazeteyi okuyorsun? İnternette hangi köşe yazarının sayfasını tıkladın? Nereye seyahat etmeyi planlıyorsun? Ya da hangi siyasi partinin haberlerini e, takip edersin? Dindar, muhafazakar bir isim misin? Seküler bir isim misin? Hani pazarlamada buna aynalama tekniği diyorlar Mehmet. Seni aynalayabileceği her türlü veriyi dijital ortamda senin bıraktığın ayak izleri üzerinden kopyalıyorlar. Ve dışarıdan, kurum dışından isimler bunu yapıyor ve adı casusa çıkmış bazı isimlerle de bu anlamda teknik destekler sağlanıyor. E kardeşim bu verileri siz ne için kullanacaksınız? Bazı gazeteci arkadaşların iddiasına göre seçim çalışmalarında kullanacaklar. Peki sen benim verimi, bana ait olanı, benim kişisel mahremiyetimi ne hakla birileriyle paylaşır? Buradan bana yönelik hangi içeriklerin geleceğine sen nasıl karar veriyorsun? Şimdi bak bu verileri nerede kullandılar? Bunu elbette ki seçimlerde kullandılar. Sen muhafazakar bir insansın. Belediye seçimlerine gidiyoruz. Seni adam aynalamış tırnak içerisinde. Senin yediğinden içtiğinden haberdar. Nasıl bir giyim tarzına sahip olduğundan, kimleri takip ettiğinden, hangi şarkıyı, hangi filmi takip ettiğinden, izlediğinden haberdar. Hangi gazeteciyi takip ediyorsun? Hangi içerikler okumaktan hoşlanıyorsun? Ticari olarak nelerden e, bir şey almak istiyorsun? Sana ait her şey var adamın elinde ya. Ve adam bir süre sonra sana mesela muhafazakar bir insansan Ekrem İmamoğlu'nun bir cami önündeki fotoğrafıyla ulaşmaya başlıyor.
Hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Seküler bir insansın. Sen Ekrem İmamoğlu'nun işte e, sol yumruğu havada Deniz Gezmiş'i andığı bir toplantıda konuşmasıyla sana ulaşmaya başlıyor. Bak bu iş böyle. Dijital ayak izleri bırakıyoruz hepimiz bu çağda. Girdiğimiz sitelerde, sosyal paylaşım sitelerinde. Senin verin böyle bir yapının eline geçtiğinde bir süre sonra sana senin hoşuna gideceğini düşündükleri içerikler göndermeye başlıyorlar. Ve sen farkında olmadan orada aynalanıyorsun. Yani ele geçiriliyorsun. Senin siyasi tercihlerin bir şekilde değiştirilmeye ve dönüştürülmeye çalışılıyor. Bak şimdi böyle uçuk bir teori olarak geliyor değil mi? Hayır, günümüzde bu işler tam olarak böyle yapılıyor. Mesela İngilizler bir Brexit oylamasına gittiler yakın dönemde.
Evet.
iki bin on yedilerdeydi galiba. O zaman daha sosyal medya bu kadar gelişmiş değildi. Ve Facebook üzerinden İngiltere'de bazı seçim çevrelerinde insanların takip ettiği köşe yazarları, izledikleri filmler, müzikler üzerinden Mehmet, Brexit oylamasında ne yönde oy kullanacakları büyük oranda tespit edilmiş. Daha doğrusu yönlendirilmişti. Tarihte sosyal medya ile seçim kazanan ilk siyasetçi Obama'dır ki o daha bu kadar sosyal medya gündemde değilken bu iş böyleydi. iki bin yirmi seçimlerini hatırla, Amerika'da Trump'ın X hesabını kapattılar. O zamanki adı Twitter'dı, hatırlıyor musun?
Evet. Evet, evet.
Trump sonra kendisi bir sosyal paylaşım sitesi kurdu. Bu iş bu kadar önemli. Bak bu iş bu kadar kritik.
Evet.
Şimdi sen on beş milyon İstanbullu'nun verilerini, yaş grupları, işte cinsiyet, tüm bunlar, e, özelliklerin her şeyini birilerine teslim edersen, yabancı istihbarat servisleri ilişkisi olan adamlardan da bu konuda destek alırsan, e, orada kardeşim ilginç bir durum söz konusudur. Bir de bu İstanbul'da hepimiz yaşıyoruz.
Evet.
Sıradan insanlarız ya da ne bileyim önemli görevlerdeyiz. Önemli kritik devlet görevlerinden birindesin. Neden böyle isimlerin bilgileri M I altının kontrolündeki bir casusun, bir ajanın hizmetine sunulsun ki? Yani ortada büyük bir, ben sana söyleyeyim, skandal durumu söz konusu. Buradan efendim o casustu, bu değildi, oradan o çıkmaz, buradan bu çıkmaz. İnşallah çıkmaz. İnşallah çıkmaz. Ama bu İstanbul'un verileri, burada yaşayan insanların mahremiyeti, özel bilgileri seçim çalışmalarında kullanılmak için birilerine peşkeş çekilmişse bu büyük bir skandaldır. Gazeteci ben yaptım ettim demeyi sever. Şunu söyleyeyim. Ben iki bin yirmi dört yerel seçimleri öncesinde de iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde de yazdım.
Yani.
Obama'nın ekibi Türkiye'ye geldi diye. Benimle bir hafta dalga geçti bazı karakter yoksunları. Efendim Obama'nın ekibi mi geldi? Yok saz ekibi mi geldi? Şu mu geldi? Bu mu geldi? Evet kardeşim, bütün bunlar oldu Türkiye'de. Türkiye'yi dokuz farklı bölgeye ayırdılar. Özel çalıştılar. Mahalle mahalle, şehir şehir, bölge bölge. Özel çalıştılar. O bölgelerin etnik yapısına, demografik yapısına, mezhepsel farklılıklarına uygun içeriklerle seçim çalışmaları yürüttüler. Bundan sonraki her seçimde artık kullanılmaya başlandı. Bu sosyal medya ve veri üzerinden bazı çalışmalar olacak kardeşim. Oluyor. O yüzden bu kişisel mahrumiyet hikayesi çok önemli. Kişisel verilerin güvenliği meselesi çok önemli. Her kim ki bunu böyle kim olduğu belli olmayan yabancı istihbarat servislerinin piyonu durumundaki adamlarla çalışmışsa bunun da ortaya çıkartılması bence son derece kritik.
Evet abi. Şimdi bir Eurofighter alımı oldu abi biliyorsun.
Evet.
Ee, ve Eurofighter alımından so- alımından sonra iki konu var. Bir tanesi İngiltere Başbakanı videolar paylaşıyor. Çocuklar gibi sevinen videoları.
Ne kadar sevindi değil mi ya?
Evet. Biri o var. Onunla ilgili yorumunu alacağım abi. Bir de e, C H P'li Deniz Yavuz Yılmaz'ın bir paylaşımı var. Onu da bittikten sonra konuşalım.
Şimdi İngiliz Başbakanı'nın bu kadar sevinmesini ben anlamlandırabiliyorum. Bu arada şunu da görelim bak. Koskoca İngiltere, işte eski adıyla Büyük Britanya, üzerinde güneşin batmadığı imparatorluk.
Hı.
Bu adamlar geçen yüzyılda böyleydi. Şu anda da hala dünya siyasetini belirleyen üç dört ülkeden bir tanesi. Şimdi bu ülkenin başbakanlık makamında oturan kişi Türkiye'ye savaş uçağı sattıktan sonra apronda video çekiyorsa dönüyor tekrar diyor ki yirmi bin İngiliz'e diyor iş sağladım diyor. Onların diyor işinin devam etmesine diyor sağladım diyor. Türkiye işte bu kadar büyük ülke kardeşim. Bazı kendini bilmezler yazıyor. Buna mı seviniyorsunuz? Adam bizim şu kadar paramızı aldı. Kardeşim orada bir diplomasi yürütüldü. Orada bir ticaret, askeri ticari bir anlaşma imzalandı. Evet, ben bir ihtiyacımı İngilizlerden aldım. Bunu alacak kudretim var Mehmet. Bak bunu alacak kudretim var benim. Bunu alacak param var. Tıpkı Ruslardan S dört yüz almaya yetecek param olduğu gibi. Ruslardan S dört yüzü aldığım için ben Amerika'ya karşı, Fransa'ya karşı, Avrupa Birliği'ne karşı bir şekilde dik durdum burada. Onu bir koz olarak öne sürdüm. Bugün de bak Eurofighter anlaşmasının önemi şudur. Avrupa'nın çok uzun yıllardır devam eden Türkiye'ye karşı direnci bu Eurofighter anlaşmasıyla kırılmıştır kardeşim. Gerisi hikaye. Ne anlattıklarının çok bir önemi yok. Bak bir kez daha söylüyorum. Avrupa'nın çok uzun yıllardır Türkiye'ye karşı gösterdiği direnç bu Eurofighter anlaşmasıyla kırılmıştır. Türkiye'nin Avrupa için, NATO için vazgeçilmez bir müttefik olduğu ortaya çıkmıştır. İngiltere bu satışa onay vererek, Türkiye ile bu anlaşmayı imzalayarak aslında Amerika Birleşik Devletleri'ni de bence kızdırmıştır. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri de bize aslında kendi dayattığı şartlarda F otuz beşi vermeye çalışıyor. Vermiyor musun kardeşim sen? Benim param var, gittim İngiliz'den aldım. Bitti. Bak bu hikayeleri anlatanlara şunu hatırlatmakta fayda var. Carlo Cottarelli diye bir adam var. Bu adamı yaşı müsait olanlar hatırlar.
Evet.
Benim de mesleğe başladığım ilk yıllarda. Bu adam I M F'nin Türkiye direktörüydü kardeşim. Bu Carlo Cottarelli Türkiye'ye geldiğinde pop yıldızı gibi karşılanır. elli tane kamera peşinden giderdi. Her şey ne içindi biliyor musun? Carlo Cottarelli onay versin de I M F'nin memuru bu adam ya. Türkiye'ye o ay bir milyar dolar I M F'den para gelsin de biz memur maaşlarını ödeyelim. İçeride çarkları çevirebilelim. Ne zaman bu ya? yirmi sene önce, yirmi beş sene önceden bahsediyoruz.
Evet.
Bak yirmi beş sene önce memleketin durumu bu. Şimdi kardeşim ben param var. Bana ambargo koyana ne diyorum? Vermiyor musun? O zaman buradan alıyorum. İngiliz Başbakanı da böyle seviniyor. Bu önemlidir kardeşim. Bu Türkiye'nin büyüklüğünü gösterir.
Evet.
O konuşanlar boş konuşuyor. O kadar söyleyeyim sana.
C H P'li Deniz Yıl-, Yavuz Yılmaz da şöyle demiş paylaşımında. Bu Eurofighter'ın alımı ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ekrem İmamoğlu ve Genel Başkan Özgür Özel'e teşekkür etmesi lazım. Çünkü Almanya'nın e, vetosunu onlar kaldırdı diyor.
Aslında bu teşekkürün kapsamının daha da genişlemesi lazım. C H P'nin eski genel başkanlarından rahmetli Deniz Baykal'a, işte rahmetli Ecevit'e, hatta rahmetli Altan Öymen'e kadar bu işin gitmesi lazım. Niye? Niye olduğunu Deniz Yavuz Yılmaz anlatsın. Ona ben bir şey diyemem. Şimdi bak şöyle bir siyaset yapma tarzları var. Gerçekliği kendilerine göre değiştirmeye çalışıyorlar ortaya attıkları bir tezle.
Hı hı.
Ama gerçek orada ortada duruyor. Bunlar devam ediyor. Yani ya ben burada bunu söyledim ama bunu değiştireyim biraz tuhaf kaçıyor. Pek olmadı demiyor. Ne yapıyor bu sefer? Kendi gerçekliğini sana dayatıyor. Kardeşim bu Öyle bir şey değil. Yani ben bu Eurofighter anlaşmasını Almanlarla yapmadım. Ben bu Eurofighter anlaşmasını İngilizlerle yaptım. Bu bir konsorsiyumdu. Evet, Almanı da var, İngiliz de var. Ama İngiliz bak bana bunu satmayı o kadar istiyor ki İngiltere Başbakanı tırnak içerisinde sevindirik olmuş.
Evet.
Türklere ben Eurofighter sattım diye. Şimdi bu hikayenin bir ayağı boşta kalıyor. Sadece İngiliz Başbakanı'nın sosyal medyadan yaptığı paylaşımlara baksınlar. Söyledikleri şeyin ne kadar tuhaf, ne kadar gerçeklikten uzak olduğu zaten ortaya çıkacak. Eğer bu veto, bu ambargo Özgür Özel'in ricasıyla kalktıysa bu İngiliz Başbakanı niye bu kadar seviniyor? Öyle değil mi? Şimdi adam zaten dünden razıymış Eurofighter'ları Türkiye'ye vermeye.
Evet, doğru.
Böyle bir durum gözüküyor ortada. Ya bir de işin garibi şu Mehmet, bu Almanya biz Barış Pınarı Harekatı'nı yaptık diye bize iki bin on sekiz on dokuzdan beri birçok alanda savunma sanayinde ambargo uyguluyor. Madem Özgür Bey bu kadar etkili bu Almanya üzerinde, hadi Eurofighter'lardan geçtim. Kardeşim söylesin de o diğer ambargolardan bir vazgeçsin Almanlar, değil mi? Aslında doğru tavır budur. Onu sağlamaları lazım. Ama yok, işte onun yerine böyle hikayeler anlatılıyor. İşte Özgür Bey söyledi de işte Ekrem İmamoğlu'na teşekkür etmesi lazım. Ya bazen Cumhurbaşkanı Erdoğan hakikaten çok sabırlı. Yani inan taş olsa çatlar. Ben sana o kadar söyleyeyim. Sen dünyaya parmak ısırtacak bir diplomasi yürüteceksin. Çakalların dünyasında, öyle söyleyeyim, artık böyle küresel ortam bir çakalların dünyası haline gelmiş. Türkiye dört bir taraftan kıstırılmaya çalışılıyor. Ekonomik ambargolarla, askeri ambargolarla. Sen kafanda kırk tane tilki dolaşıyor, hiçbirinin kuyruğu birbirine değmiyor. İşi kotarıyorsun, yapıyorsun. İçeride muhalefet diyor ki bu işi Ekrem İmamoğlu yaptı. Bu işi Özgür Özel yaptı. Vallahi insan taş olsa çatlar ama ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok bunu dikkate almadığını düşünüyorum bu tip açıklamaları. Ya esasında kendileri de bunları yazıp çizerken, bunları söylerken emin ol kıs kıs gülüyorlar. Bak o kadar söyleyeyim sana. Kıs kıs gülüyorlar. Ya böyle bir şey yazıyoruz ama hani işte salla gitsin. Ya kim inanır buna ya? Var ya, kim inanır? Kadir İnanır işte. O bile <laughs> inanmaz yani, sana öyle söyleyeyim ya. O bile inanmaz.
Şimdi bir abi inanılmaz bir konut projesi var. beş yüz bin konut ve aylık ödemeleri insanlar gördüğü zaman çok cüzi rakamlar abi. altı bin küsür lira, sekiz bin küsür lira, iki artı bir, bir artı bir. Bu konu hakkında ne söylemek istersin Zafer abi? beş yüz bin konut.
Şimdi bak, eski başbakanlardan Tansu Çiller galiba bin dokuz yüz doksan üç yılıydı. Mecliste bir konuşma yaptı. Özelleştirme yasası geçmişti ve demişti ki tek tarihteki kalan tek sosyalist devleti yıktık. Türkiye'den bahsediyordu.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin aslında adeta bir sosyalist devlet gibi olduğunu ve o devletin artık yıkıldığını, niye yıkılmıştı? Özelleştirmeler başlayacaktı. Şimdi özelleştirme meselesi ayrı, o çok tartışılır ama sosyal devletlerin şöyle bir özelliği vardır. Sosyal devletler vatandaşlarının birçok ihtiyacını asgari ölçülerde de olsa karşılarlar. Özellikle sosyalizmle yönetilen ülkelerde bu iş böyledir. Tansu Hanım da o zaman özelleştirmeden yana olan kapitalist bir iktisadı benimseyen siyasetçi olarak Türkiye'nin bu özellikte olduğunu iddia ediyordu ve bunu yıktığını söylüyordu. Şimdi o dönemin ruhu onu gerektiriyordu. Margaret Thatcher'la başlayan bir özelleştirme rüzgarı bütün dünyada sert esiyordu.
Ama bu dönem, özellikle pandemi sonrası dönem, yüksek enflasyon dönemi ve çalışanlar, emekçiler, işte asgari ücretliler, yani toplumun önemli bir bölümü devlet tarafından eskisinden daha fazla korunmaya muhtaç durumda. Sadece bizde değil bak, birçok ülkede durum bu. Yüksek enflasyona karşı devletler insanları korumaya çalışıyorlar. Şimdi ne mutlu bize ki bizim devletimiz de bak bu ülkede yaşı müsait olanlar hatırlar, ben o kuşağım. Biz okullar ilk açıldığında ismi tahtaya yazılan çocuklardık. Orada şu yazardı: dergi parasını getirmeyenler, kitap parasını getirmeyenler.
Ha.
Getiremiyorduk, yoktu ve ismimizi tahtaya yazıp bizi afişe ediyorlardı.
Şimdi.
Bunlar oluyordu. Bak mesela sen de diyeceksin ki ne çok şey yaşamışsın. Ben bunu daha e, ilerleyen yıllarda ailemden öğrendim. Çocukken bir rahatsızlık geçirmiştim. Hastanede rehin kalmışız. Ben yıllar sonra sordum, dedim ki ya ben o hastanede niye kalmıştım? Gece kalktım siz yoktunuz.
Hı.
E, parayı denkleştirememiştik dediler. Seni vermediler o gece. Ertesi gün senet imzalayıp ancak çıkartabildik hastaneden.
O dönemler evet.
Bu ülke bunları yaşadı. Şimdi bu ülkede bugün nüfusun tamamı sosyal güvenlik şemsiyesi altında. Hastaneye gittiğin zaman seni kimse kapıdan çevirmiyor. Okullar başlıyor. Çocukların ders kitapları okulun ilk günü çocuğun sırasına devlet tarafından konuyor. Bu sosyal devlettir. Ha hiç mi eksiğimiz yok kardeşim? Var. Bak özellikle pandemi sonrasında ev fiyatları korkunç derecede arttı. Kiralar aynı şekilde. Yani bir kiranın bir çalışanın maaşının üçte birini aşmaması lazım. Keşke dörtte biri olsa da hadi üçte birini aşma. E kardeşim bugün kira dediğin şey özellikle büyük şehirlerde maaşın neredeyse üçte ikisine denk geliyor. Hatta neredeyse bazı yerlerde tamamına denk geldiği durumlar söz konusu. O zaman devlet ne yapacak Mehmet? Devlet konutta da vatandaşını rahatlatacak. Çünkü bu anayasal bir hak. Anayasamızda var bizim. Barınma hakkı anayasal bir hak. Nerede barınacak kardeşim? Bu insana o zaman biz sosyal konut yapmalıyız. Ben o yüzden bu beş yüz bin sosyal konut meselesini çok önemsiyorum. Devrimci bir adım olarak görüyorum. Ve Recep Tayyip Erdoğan'ın az önce saydığım başlıklar dışında bu konut meselesini de halledebilecek tek siyasi olduğunu düşünüyorum. Şimdi sen İstanbul'dan başlayarak Türkiye'nin seksen bir ilinde beş yüz bin sosyal konut yapacaksın. Bunların taksitleri de altı bin küsür liradan on bir bin küsür liraya kadar olacak. Bu gerçek bir devrimdir kardeşim. Bak geçenlerde bir haber okudum. Çin'de ev sahibi olma oranı yüzde doksanlara gelmiş. Bizde bu oran bir ara elli dokuzlardaydı Mehmet. Şu anda elli altılara gerilemiş durumda. Biz ev sahibi olma oranını bu ülkede yüzde seksenlere, doksanlara, hatta başarabilirsek inşallah yüzde yüzlere çıkartmak zorundayız. Bu millet her kritik aşamada devletinin yanında oldu. on beş Temmuz'da oldu, seçimlerde oldu. iki bin yirmi üç seçimlerini kimse küçümsemesin. iki bin yirmi üç seçimlerinde dünyanın kaderi değişti. Türkiye'de sandıktan çıkan sonuçla. Yani bunun ne demek olduğunu bu işleri bilenler hatırlar. O zaman Amerikan medyasında şöyle yorumlar çıkıyordu.
Bu yüzyılın, bu tarihin en önemli seçimi deniliyordu iki bin yirmi üç seçimleri için.
Evet.
Çünkü orada bir şey değişseydi her şey değişecekti Mehmet. Bu millet her zaman devletinin, milletinin yanında oldu. Bu millet ev sahibi olmayı da hak ediyor. Bu millet bu yüksek kiraları hak etmiyor kardeşim. O yüzden devletin burada taşın altına elini değil gövdesini koyarak beş yüz bin sosyal konut yapmak için harekete geçmesi tarihi bir adımdır, devrimci bir adımdır. Ben konut fiyatlarının da kiraların da bu adım sonrasında yavaş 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 olması gereken seviyelere geleceğini düşünüyorum. Bir de şu var, bu belediyelere de buradan bir çağrıda bulunalım. Kardeşim bak, devlet önemli bir şey yapıyor. Sen de imkanların dahilinde bir adım at ya. Yeter artık konserlere ayırdığın para. Yeter artık festivale şuna buna ayırdığın festival. Ya ot festivali yapılıyor bu ülkede ya. Bak ben sana öyle söyleyeyim. Yani işte sanatçılara konser adı altında yüz milyonlar, elli milyonlar, kırk milyonlar sahne kurulumunun çok özel bir iş olduğunu anlatıyor belediye başkanları. Yevmiyesi yüz bin lira olan adam var diyor sahne kuranlar. Ya biraz da artık siz de, siz de sosyal konut yapın ya. Elinizi tutan var. Hepsinin sosyal konut yapmayı sağlayacak şirketleri var belediyeler bünyesinde.
Evet, doğru.
Bugüne kadar vatandaşlar bir baksınlar. Yaşadıkları büyük şehirlerde oy verdikleri belediye başkanları kaç tane sosyal konut yapmış ya bir baksınlar. Konsere ne para ayırmışlar, reklama ne para ayırmışlar, sosyal konuta depreme karşı ne kadar bütçe ayırmışlar bir analiz etsinler. Yani devletin attığı bu adımın yerel yönetimler tarafından da desteklenmesi artık bir zarurettir.
Bu konut projeleri abi deprem bölgelerinde bayağı aktif durumda. Bitenler var, yapılanlar var, yapım aşamasında olanlar var. Şöyle bir eleştiri geliyor. İşte hükümet deprem bölgesinde konut yapıyor ama bedava mı yapıyor, parasıyla yapıyor diye
Ha, çok güzel bak.
söylüyor.
Şimdi bir kere bu afet konutları Mehmet on sekiz yıla varan vadelerle vatandaşa veriliyor. Devlet yüzde ellisini zaten kendisi sübvanse ediyor. Almanya'da büyük bir sel felaketi olduğunda o dönemin şansölyesi Merkel ne dedi biliyor musun? Tanrı sigorta şirketlerimizin yardımcısı olsun. Bak bu kadar. Amerika'da geçen yıl yaşanan büyük orman yangınlarını hatırla. Büyük afetler sonrasında Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, bütün o örnek gösterilen ülkelerde devletin vatandaşına nasıl yaklaştığını bir hatırla. Bir de Türkiye'ye bak. Merkel diyor ki Tanrı sigorta şirketlerimizin yardımcısı olsun. Yani beni ilgilendirmez diyor. Türkiye ne yapıyor? Bak ben sana söyleyeyim. yirmi üç Ekim iki bin on bir Van depreminden sonra üç artı bir konut alan vatandaş ne kadar ödüyor biliyor musun? üç yüz kırk beş lira. Elazığ depremi yirmi dört Ocak iki bin yirmi üç artı bir konut sahibi olan vatandaş bin üç yüz elli lira ödüyor. Bunlar sabit bak.
Şu anda evet.
yirmi dört Ağustos iki bin yirmi Giresun'da büyük bir sel felaketi oldu. Devlet orada da üç artı bir konut yaptı. Ne kadar taksitle vatandaşa verildi? bin dört yüz altmış lira. Gel yakın tarih otuz Ekim iki bin yirmi. İzmir depreminden sonra üç artı bir konut alan vatandaş ne kadar aylık taksit ödüyor? bin altı yüz yirmi lira. E şimdi el insaf kardeşim, bak bin altı yüz yirmi lira. İzmir gibi yerde sen Allah korusun Böyle afete maruz kalmışsın. Devlet sana sıfırdan bir ev veriyor. yüzde ellisini sübvanse ediyor. Kalan yüzde elliyi de senden yirmi yılda bin altı yüz yirmi lira taksit ödeyerek sana veriyor. Sonra diyorlar ki efendim ne var, bedava mı veriyor? E aslında bedava veriyor. Yani Merkel'in Almanya'nın yaptığı gibi Tanrı sigorta şirketlerimizin yardımcısı olsun deyip çıkabilir. Ama Türkiye bir sosyal devlet. İyi ki de öyle. O yüzden eleştiri yaparken biraz insaflı olmak lazım. Şimdi bu devlet yani bu paraları nereden getiriyor? Hepimizin aslında vergileri, hepimizin kazancı. İyi ki böyle bir devletimiz var. İyi ki vatandaşının yanında. Ama hani artık dünyadaki örneklerle Türkiye'deki örnekleri kıyaslarken biraz insaflı, biraz vicdanlı olmakta fayda var. Elbette ki bedava vermiyor ama aldığı para da bu ya. Sen İzmir'de bin altı yüz yirmi lira taksitle ev sahibi oluyorsun.
Diyelim ve bu programı da kapatalım Zafer abi. E, ağzına sağlık abi. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.